Herkese mutfağımdan merhaba. Çayın ve kahvenin yanında çok yakışacağını düşündüğüm damat kurabiyesi tarifiyle geldim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Hemen küçük tencereme 100 gram tereyağını alıyorum. Hemen aygazımın altını açıyorum. Yağımı eritmeye başlıyorum. Tereyağım erimeye başladı. Tamamen eriyince 1 çay bardağı toz şeker ilave edeceğim. Bir yandan da hızlıca karıştıracağım. Hemen sizinle o aşamayı paylaşacağım. 1 çay bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Kısık ateşte devamlı karıştırıyoruz. Şekerimiz içinde eriyince hemen onu karıştırma kabımıza alacağız. Karışımımız hazır. Şimdi aygazımı kapatıyorum. Karıştırma kabına alıyorum. 1 çay bardağı yoğurt ilave ediyorum. Bir yandan da karıştırmaya devam ediyorsunuz. 1 adet yumurta sarısı ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Şimdi 1 çay kaşığı karbonatımı kontrollü bir şekilde de unumu ekleyeceğim. Birebir ölçülerim ve püf noktalarım açıklama kısmında yazıyor. Tekrar hatırlatmak isterim. Hamurumu belli bir süre sonra tezgahıma aldım ve orada yoğurmaya devam ettim. 3,5 su bardağı un ekledim arkadaşlar. Kontrollü olalım. Yumuşak bir hamur oluyor. Şöyle kızım da gösteriyor, bana yardımcı oluyor. Evet, yumuşak bir hamur. Şimdi göz kararı ikiye bölüyoruz hamurumuzu. Ayırdığımız ilk hamurumuzu tezgahımıza aldık. Böyle elimizle uzunlamasına açıyoruz. Elimizle şekil vereceğiz arkadaşlar. Bu uzunluk yeterli. Şimdi yassı bir görüntü vereceğiz kurabiyemize. Hafif üstten bastırıyoruz. Şöyle gösterdiğim gibi. Kenarlarını da şöyle düzleştirmek istiyorum. Keserken güzel bir görüntü olsun. Şimdi kesme işlemine geçelim. Dilerseniz kare kesebilirsiniz. Dilerseniz bizim yaptığımız gibi bir baklava görüntüsü verebilirsiniz. Şöyle iki parmak aralıklarla kesmeye devam ediyorum. Tepsime yağlanmaz kağıdımı serdim.
Hamurları oraya diziyorum arkadaşlar. Diğer kalan hamuruma da sırasıyla aynı işlemi uyguluyorum. Bir yandan fırınımı 160 dereceye ayarlıyorum. Kurabiyelerim fırına girmek için hazır. Fırınımı 160 dereceye ayarlamıştım. Şu an ısındı. Hemen kurabiyelerimi fırına veriyorum. Kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Sunum aşamasında görüşelim. Damat kurabiyelerim pişti. Fırından çıkar çıkmaz biraz dinlendirdim. Üzerlerine pudra şekeri serptim. Yaklaşık bir 25 dakika kadar 160 derecede kaldılar. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bizlere de afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.